Evet, sırada boğa burçları var. yirmi bir Ocak itibariyle bakalım bu hafta boyunca siz neler yaşayacaksınız boğa burçları, hep birlikte göreceğiz. Fincanınızı açıyorum. O çok güzel. Ee, istekleriniz çok yakınlaşmış. İnşallah güzel haberler yakın zamanda geliyor gibi gözüküyor. Evet, siz de, e, içinizde biraz sıkıntılar, kuruntular, e, söz konusu. Hatta, e, bu hafta boyunca yaşayacağınız iki sıkıntılı durumdan dolayı, e, birazcık, e, kuruntularınız fazlalaşacak ama sonrasında feraha çıkma ihtimaliniz söz konusu gibi gözüküyor. E, birazcık daha, e, stresten uzak durmaya çalışırsınız ya da yaşadığınız sıkıntıları çok fazla büyütmezseniz çabuk atlatacaksınız inşallah. E, Yalnız boğa burçlarında, e, çok güzel gelişmeler oluyor. Özellikle maddi anlamda, e, artık, e, durumlar düzeliyor. Ferah çıkıyorsunuz. İnanılmaz güzel paralar ya da beklediğiniz bir yerlerden gelecek paralar varsa bu paralarla ilgili yakın zamanda görüşmeler, telefonlaşmalardan sonra, e, elinize paralar geçiyor ve bu paralarla da yapmanız gereken ödemeleri ya da, e, planlarınız neyse, e, o doğrultuda bu parayı oralara harcayacaksınız ve moral olarak birazcık daha iyiye doğru, e, gidiyorsunuz. E, kariyerinizle alakalı beklediğiniz, e, yükselme ya da kademe atlama gibi bir durum söz konusu, bir beklenti içerisindeyseniz, çalışanlar için söylüyorum boğa burçları, e, bu ara bu haber birazcık uzak gibi gözüküyor. Yani şu aralar böyle bir beklenti içerisine girip de moralinizi çok fazla bozmayın. Çünkü, e, bu haber biraz daha sonrasına geliyor ve siz bu haberi beklemekten sıkılıyorsunuz. E, farkındayım fakat biraz daha, e, sabırlı bir şekilde beklerseniz sonrasında istediğiniz, e, yükselme durumunuz söz konusu olacak. Sakın, e, bu konuyla alakalı ani kararlar verip işte yükselemediğiniz ya da e, hakkınız olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. E, haberlerin geç gelmesi sizin belki bu aralar farklı bir iş arayışına geçme durumunuz söz konusu olacak. E, böyle bir düşünce içerisine sakın girmeyin. Birazcık daha bulunduğunuz konumda kal-, kalın. Sonrasında güzel haberler geliyor ve siz bu, e, hak ettiğiniz ya da, e, olması gereken yerde, e, çok yakın zamanda, e, yükselişe geçeceksiniz gibi gözüküyor. E, Bu aralar arkadaşlarınızla geçmişte, e, uzun zamandır görüşmediğiniz, e, çevrenizdeki dost ve arkadaşlarınızla görüşme durumlarınız söz konusu olacak. Onlarla birlikte sosyal ak-, aktiviteler yapabilirsiniz ya da dışarılarda görüşmeleriniz, sohbetleriniz olacak. E, fakat geçmişle alakalı yaşadığınız duygusal bir yoğunluğunuz varsa, e, ve hala aklınızdan kalbinizden atamıyorsanız bu aralar, e, belki geçmişte yaşadığınız, görüştüğünüz, e, arkadaşlarınızdan o kişiyle ilgili haberler alabilirsiniz. E, belki o konuyla ilgili konuşmalar yapabilirsiniz arkadaşınızla, arkadaşlarınızla. E, ister istemez, e, bu sizi bir heyecana sürükleyecek. Yani bir heyecanlanma durumunuz var. Acaba olabilir mi ya da nerede, ne yapıyor gibi merakınız daha da artacak. Bu konuda birazcık böyle, e, telaşlı, e, düşünceli fakat bir o kadar da romantik, e, geçmişinizle ilgili, ilişkinizle ilgili romantik bir düşünce durumunuz söz konusu olacak.
E, bu ara e, açıkçası e, ilişkisi olmayanlar e, mümkün olduğunca dediğim gibi geçmişle alakalı e, ilişkilerini çok fazla düşünmeye başlayıp e, hemen bu konuda bir e, atakta bulunabilirler. E, bir şekilde mesaj atabilirler ya da geçmişte yaşadığınız bu ilişkide ortak arkadaşlarınız varsa onlarla bağlantıya geçebilirler ve bu geçmişle ilişki e, ilişkide olduğunuz insanla tekrar bir e, karşı karşıya gelme, konuşma, görüşme ve hatta sonrasında barışıp e, tekrar kaldığınız yerden devam etme durumunuz söz konusu olacak. E, birlikteliği olanlar e, ya da yeni başlayanlarınız için e, açıkçası e, sizin ilişkileriniz birazcık daha sıkıntılı. Yani maddiyata dayalı e, sıkıntılar, problemler yaşanacak aranızda. Ya da yeni başlayanlar e, ilişkilerine birazcık daha maddiyata önem verecekler. E, bu durumdan dolayı bir süre sonra maddiyatla ilgili konuşmalarda ya da sıkıntılar olur, olduğunda e, bu ilişki e, siz anlamadan bitme durumuna gelecek gibi gözüküyor. E, açıkçası çok fazla duygu yoğunluğundan e, ziyade birazcık daha maddi açıdan iki tarafta birbirinin e, daha böyle rahat etmesi açısından, yani hayatını e, istediği gibi geçirmesi açısından maddiyat, yani paraya daha çok önem verecekler ilişkilerinde. Şu aralar yeni tanışmış olanlarınız varsa e, boğa burçları, e, açıkçası e, görüşmeler, konuşmalar, sık sık telefonlaşmalar söz konusu olacak. Fakat e, çok fazla kararsız kalacaksınız. Ya tam anlamıyla tanıyamayacaksınız ya da karar vermekte, bu ilişkiyi devamını getirmekte zorlanacaksınız. E, birkaç yakın arkadaşınızla bu konuyla alakalı, ilişkinizle alakalı konuşmalar yapacaksınız. E, açıkçası onların da fikirlerini alıp e, bu ilişkinin devam et, edip etmeme konusunda artık son noktayı, kararı siz veriyorsunuz. E, çoğunluğunuz bu ilişkiyi bir süre daha devam ettirecek. Fakat e, bazıları da arkadaşlarının fikirlerine e, göre hareket edip e, açıkçası bu ilişkiyi e, noktalandırma durumu söz konusu olabilir. Ayrılık söz konusu olabilir. E, Bu ara birazcık e, kemik yapınızla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, özellikle kendinizi zorlayacak hareketlerden kaçının, ağır hareketlerde bulunmayın. E, özellikle bel e, ağrısı ve burkulma şikayetleri ya da ayak ağrısı ile ilgili sıkıntılar çok fazla gündeminiz olacak. Bu konuda belki de bir doktora gitme gibi bir durumunuz da söz konusu olabilir. E, genel anlamda e, beklentileriniz dediğim gibi birazcık daha e, uzun vadeli gibi gözükse de e, bir süre sonra güzel haberler e, yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Hem iş konusunda hem aşk konusunda e, çok fazla kararsızlıklar yaşayıp ya da ani kararlar vermemeye çalışın.
E, çünkü e, aldığınız, e, bu aralar aldığınız kararlarda pişmanlıklar e, söz konusu olabilir. Özellikle yirmi bir Ocak'ta e, gerçekleşen e, kanlı dolunaydan dolayı maalesef e, mümkün olduğunca acil kararlar almamaya gayret gösterin. Ne kadar sinirli olursanız, öfkeli olursanız olun, e, bu aralar birazcık daha sakin e, kalmaya gayret gösterin. E, bu konuda biraz e, hepimizi, bütün burçları e, etkileyecek kanlı dolunayın e, tutulması. E, bu konuda biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi e, tabağınıza geçiyorum. Boğa burçları. Evet, tabakta biraz kuruntulu çıktı. E, bu hafta eğitimle alakalı e, konular var gündeminizde. E, belki bir yeni işe başlama durumu olan ya da işi gereği e, gitmesi gereken seminer ya da toplantılara, eğitimlere katılmanız gereken durumlar söz konusu olabilir. E, belki bir işle ilgili planlarınız var, bununla ilgili bir seyahat etme durumunuz söz konusu olabilir. Ama e, yapacağınız ne olursa olsun iş konusunda öncelikle yapmanız gereken, almanız gereken bir eğitim durumu söz konusu olacak. E, bu konuda e, açıkçası bu eğitimler de sizin e, işinizde çok etkili olacak. Mümkün olduğunca çok isteksiz de olsanız e, zorunlu bir eğitimse bu, e, gitmenizde fayda var gibi gözüküyor. E, şu anda çalışma hayatında e, olanlarınız biraz işlerinde durgunluklar e, söz konusu olabilir, yavaşlamalar olacak. E, belki e, bu durumdan dolayı üstleriniz e, size baskı yapabilirler. E, gergin e, olacaksınız, sinirli olacaksınız. Siz de karşı tarafa karşı tepkinizi gösterme gibi bir durumu yaşayabilirsiniz. Açıkçası e, bu davranışlarınızı çok e, yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü aranızda e, ufak tefek gerginlikler olup e, mesafeler konulabilir. Bu da iş ortamında e, yöneticilerinizle yapacağınız bu tartışmalar hiç etik olmayacak. E, belki sonrasında dediğim gibi acele kararlar alıp farklı bir işe geçiş yapıp belki bir iş arayışına girme durumunuz da söz konusu olabilir. E, sonrasında da pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Yani şu anda işten ayrılmak e, sizin için bir çözüm değil. Tam aksine e, işinizde daha e, ileriye doğru gitmek için biraz daha sessiz sakin bir şekilde e, kalmanıza fayda var. E, bu durgunluk bir süre sonra geçecek. Yani daha hareketli olmaya başlayacak. Belki üstleriniz, yöneticilerinize e, bu hareketlilikten memnun kalıp e, belki e, size karşı tavır ve davranışlarını da değiştirebilir. Gördüklerim bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.